Savunma araya girdi. Şimdi bu kez atak yönü sağ taraf. Yine uzaktan bir vuruş, mükemmel bir gol. Müthiş bir gol. Eğer yanlış görmediysem Tunahan. Belki de turnuvanın, bilemiyorum çok mu erken ama turnuvanın en iyi golü diyebiliriz. Evet, önde olduğunu gördü. Germani Futbol Akademisi oyuncusu Yiğit ve top ağlara gidiyor, ikinci gol. Zaten baskıyı arttırmıştı. Baran'la farkı ikiye çıkartıyor. Tunahan mükemmel bir gole imza atmıştı ilk dakikalarda. Furkan savunma arkasına doğru. Ömer Taha kaleciyle karşı karşıya ve gol. Ömer Taha, Ömer Taha farkı üçe çıkartıyor. on beşinci dakika, bu gol iyice rahatlatıyor. Uğur Efe atağa destek verdi. Orta alana doğru bir pas. Uzaktan bir vuruş kaleci ve top ağlara gidiyor. Yiğit golün sahibi ve bu gol aynı zamanda maçın da skoru oluyor. Golün santrası yapılmıyor değerli izleyenler.
Gol. Mustafa hadi. Gol. Gol be. Berat diye bağırsanıza. Gol. Mustafa hadi. Gol. Gol be. Berat diye bağırsanıza.
Gelen bir top İnanç. Sayet'in baskısı sol ayağıyla uzun gönderdi Ömer Taha. İstediği pası veremedi. Şimdi tehlike var. Sayet. Savunma yerleşti Başakşehir takımında. Toprak avantajı bıraktı maçın hakemi Ömer Taha. Sağ taraftan destek var. O desteği gördü. Sait kaleciyle karşı karşıya. Sait vuruyor ve gol. Sait topu ağlara gönderiyor ve skor bir bir. Sait uzun gönderdi Mirat'a doğru. Yusuf'un olduğu bölgeye düşen top. Şimdi şık bir pas. Sol tarafa doğru Baran. Baran. Baran vuruyor ve gol! Baran vuruyor ve gol iki bir. Beraberlik için yükleniyor son bölümlerde Fatih. Ve dediğim anda da maçın hakemi son düdüğünü çalıyor. İki takımı da oynadıkları futbol için tebrik ediyoruz. Kazanan Başakşehir Belediyespor oluyor değerli izleyenler.
Gol be. Gol be. Gol. Gol be. Gol be.
Gol. Uf, nasıl
Sağ tarafa doğru Uğur Efe de orada. Aynı zamanda Baran da orada. Baran kaptı. Baran önce kaptı, ardından kaptırıyor. Şimdi Tunahan vuruyor ve gol!
Gol!
Mükemmel bir gol! O nasıl bir gol? Tunahan turnuvanın açılış maçında belki de turnuvanın en güzel golü demiştim. Ama hayır Yaşar abi diyor Tunahan. Ondan daha iyisini de atabilirim dedi ve final mücadelesine sakladı adeta. Mükemmel bir gol. Tarifi yok. Sol ayağıyla kendinden emin, sert ve düzgün vuruyor. O doksan diye tabir ettiğimiz noktadan top filelerde buluştu. iki bir. Maçın yirmi yedinci dakikası, hatta yirmi sekiz de diyebiliriz. Da şu an için bir sıfırdan iki birlik üstünlüğü yakaladı turuncular. Bakalım tekerrür edecek mi tarih? Şimdi uzun bir top. Baran. Arda var karşısında. Baran. Arda'dan sıyrıldı. Baran. Baran vuruyor ve gol. yirmi dokuzuncu dakika gol Baran. Tunahan ortası, kafa vuruşu ve bakıyorum maçın hakemine. Bir penaltı kararı mı var? Offside kararı mı? Hayır. Offside diyor maçın hakemi. Gol. Gol kararı, evet. Gol kararı çıktı. Maçın hakemi gol kararını veriyor ve skor dört bir oluyor final mücadelesinde değerli izleyenler.